Merhaba, Marina Vize Başvuru Merkezi'ne hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Vietnam vizesi almanın zorluklarından ve Marina Vize Başvuru Merkezi aracılığı ile nasıl kolayca vize alabileceğinizden bahsedeceğiz. Vize almak özellikle de bazı ülkeler için oldukça zor bir süreç olabiliyor. Vietnam vizesi de bu ülkelerden biri. Vietnam vizesi almak için gerekli olan belgeler, başvuru süreci ve vize ücretleri oldukça karmaşık olabiliyor. Bu da başvuru sahiplerini strese sokabiliyor ve vize alma sürecini zorlaştırabiliyor. Vietnam vizesi almak için gerekli olan belgeler şunlardır. Pasaport. Pasaportunuzun seyahatinizi kapsayacak kadar geçerli olması gerekir. Başvuru formu. Vize başvuru formunu eksiksiz ve doğru bir şekilde doldurmanız gereklidir. Fotoğraf. Vize başvuru formunuz için vesikalık bir fotoğrafa ihtiyacınız vardır. Seyahat sağlık sigortası. Vietnam'a seyahatiniz boyunca geçerli olacak bir seyahat sağlık sigortası yaptırmanız gerekir. Davetiye. Vietnam'a seyahatinizi gerekçelendirecek bir davetiyeye ihtiyacınız vardır. Mali durum kanıtı. Vietnam'a seyahatiniz sırasında masraflarınızı karşılayacağınızı kanıtlayan bir belgeye ihtiyacınız vardır. Vietnam vizesi başvuru süreci şu şekildedir. bir. Vize başvuru formunu doldurun ve gerekli belgeleri hazırlayın. iki. Vize başvuru merkezine randevu alın. üç. Randevunuza gerekli belgeleri götürün ve başvurunuzu yapın. dört. Başvurunuzun sonuçlanmasını bekleyin. Vietnam vizesi ücretleri vizenin türüne ve başvuru sahibinin uyruğuna göre değişiklik göstermektedir. Marina Vize Başvuru Merkezi Vietnam vizesi alma sürecini sizin için kolaylaştırıyor. Uzman kadromuz vize başvuru sürecinin her aşamasında size destek oluyor. Gerekli belgelerin hazırlanması, başvurunun yapılması ve vizenin alınması gibi tüm işlemlerde sizin yanınızda oluyoruz. Marina Vize Başvuru Merkezi ile Vietnam vizesi almak için yapmanız gereken tek şey bizimle iletişime geçmek. İletişim bilgilerimizden bize ulaşarak vize başvurusu için randevu alabilirsiniz. Randevunuzda gerekli belgeleri hazırlamanız ve bize teslim etmeniz yeterli. Gerisini biz hallederiz. Uzman kadromuz vize başvuru sürecindeki tüm sorularınıza cevap verecek ve size yardımcı olacak. Marina Vize Başvuru Merkezi vize başvuru işlemlerini profesyonel ve güvenilir bir şekilde yürütüyor. Hızlı ve kolay işlem. Vize başvuru sürecini sizin için olabildiğince hızlı ve kolay hale getiriyoruz. Vietnam vizesi almak için hemen bizimle iletişime geçin ve vize alma sürecinizi kolaylaştırın. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizlere zaman ayırdığınız için ve videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.